O nedir Charlie? Çünkü Willy Wonka'yı kendi gözlerimle gördüm. Ben onun yanında çalışıyordum.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Tabii ki o günlerde çok daha genç biriydim. Willy Wonka Cherry sokağında bir dükkanda iş. Tuğlalar çikolatadandı. Onları bir arada tutan harç da çikolatadandı. Ayrıca duvarlar ve tavanlar da çikolatadan yapılmıştı. Hırsızlık o kadar artmıştı ki bir gün Bay Wonka aniden tüm işçilerini evlerine gitmelerini söyledi. Daha sonra çikolata fabrikasını kapatacağını ilan etti.
İyi geceler büyük baba.
İyi geceler Charlie.
İyi geceler.
İyi geceler Charlie.
Sandalye.
Sağ ol hayatım.
İyi geceler büyük anne Georgina. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler Charlie.
İyi uykular.
Wonka çikolatasının sıradan ambalajının altına beş altın bilet saklandı. Bu beş çikolata dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi
Özel Wonka çikolatası yiyordum. Sonra içinden bir şey çıktı. Çikolataya benzemiyordu. Ve baktığımda altın bileti bulmuştum.
Babacığım, bir midilli daha istiyorum.
Al bu senin.
Sağ ol Charlie.
Al baba.
Sağ ol. Teşekkür
Çocuğun diğerlerinden çok daha iyi bir ödül kazanacağı yazıyordu. Bu kimin umrunda ki? Ayrıca diğer dört çocuk da umrumda değil. Neden mi? Kazanacağım da
Şu anda aldığımız habere göre dördüncü altın bilet Mike T V adında bir çocuk tarafından bulunmuş.
Bak, bu benim gizli kasam. Sen ve ben son bileti bulma konusunda bir deneme daha yapacağız Charlie.
Al bakalım. Sahte bilet yapmak, vay be. <laughs>
Dinle. Onu bana satarsan sana elli dolar veririm. Bir de yeni bisiklet.
Sen aklını mı kaçırdın? Ben ona o bilet için beş yüz dolar veririm. O bileti bana beş yüz dolara satmak ister.
Teşekkür ederim.
Günaydın Yıldız Işığı. Dünya sana merhaba diyor.
Çikolata yer misin?
Evet.
Getirseydin yerdin. <laughs>
Dostlarım. Gördüğünüz şu borular.
Yüzme bilmiyor, kurtarın onu. Augustus ya.
Bay Wonka.
He?
Augustus'un adı Umpa Lumpalar gerçekten şaka mı yapıyor?
Elbette şaka yapıyorlar Charlie. O çocuk gayet iyi olacak.
Pekala. Bu yılki hasara bir bakalım, olur mu?
Umpa bunu denedi ve o neyse bir bakalım. Şuna bakın.
Bay Wonka, ilk yediğiniz şekerlemeyi hatırlıyor musunuz?
Veruca canım, senin zaten harika hayvanların var.
İyi de evde sadece bir midillim, iki köpeğim, dört kedim, altı tavşanım, iki papağanım, üç kanaryam, bir kaplumbağam, bir Japon balığım ve yaşlı aptal bir hamsterım var. Şimdi de sincap istiyorum. Benim olacaksın.
Veruca!
Giremez.
Augustus, lütfen parmaklarını...
Bak anne, gördün mü, artık çok daha esneyim.
Baba, uçan bir asansör istiyorum.
Veruca, bugün sadece bir duş alacaksın, o kadar.
Sence ne zaman dönerler?
Bir şey söylemek zor canım.
Hı.
Eğer seninle fabrikaya gelirsem bir daha ailemi göremeyecek miyim?
Kesinlikle. Bunu ikramiye kabul et.
O halde gelmiyorum. Ben ailemi hiçbir şeye değişmem.
Her şey çok daha güzel olacak.
Bir kez olsun büyük anne George Bucket ailesi için işler iyi gidiyordu. Ama aynı
Kötü olduğunda kendini ne iyi hissettirir sana?
Tabii ki ailem.
İğrenç. Bir şey söyleyeyim mi? Aracım var.
Bunun gibi azı dişlerini görmeyeli epey zaman oldu. Veli.
Merhaba baba.
Üzgünüz geciktik ama önemli bir işimiz vardı.
Akşam yemeğine kalacak mısın Veli?
Ee, Evet lütfen.
Benim tabağımı alın.
Tamam, teşekkür ederim. Hemen geliyorum.
Yaşlılar ve sabun gibi. <laughs>
Hayat hiç bu kadar tatlı olmamıştı.